Herkese merhabalar. on sekiz Kasım iki bin yirmi beş günlerden salı, an itibariyle saat onu on iki geçiyor. Ee, keyifsiz, moralsiz, e, tabii short mort falan artık e, oralar ayrı konu. E, hiçbir yerden tepki alamayan, e, şuursuzca düşen bir piyasayla karşı karşıyayız. E, şu an S and P Futures sıfır seksen bir, Nasdaq bir sıfır yedi ekside. E, hiçbir şekilde onlarda da bir, e, belirti yok. Onlar da, e, kendi çaplarında düzeltmeye geçmiş gibiler. Biz onlardan daha önce gerilediğimiz için biz daha ölümüne aşağıya doğru iniyoruz. İniyoruz. Yani, e, şuursuzca iniyoruz. E, hiç hani onlar A T H'tan yüzde beş geldi, biz yüzde elli falan gittik modunda değiller. Çok da uzatmaya gerek yok. Hemen hızlıca şöyle bir yorumlarımızla başlayalım. E, neler var neler yok onları görelim. Düşen F I P'te biri geçtik. Neredeyse bir altı yüze geliyoruz. Ee, burada şu anda yükselenin iki yüz otuz altısına kadar geldik. Şu an üstünde bulunduğumuz yer, e, Fantastik'ten A T H'a baktığımız yükselenin sıfır beşine kadar geri geldi. Yani bunlar burada çok bizim için beklentimin olmadığı yer. on iki saatlikte daha fazla temasımız var. Onları dile getireceğim. Ee, Ethereum'da şu an olduğumuz yer artık haftalık destek direnç bölgesinin üstündeyiz. Yani şu bölge. E, Fiblerle dört saatlik zaman dilimindeki bütün yapıları neredeyse aşağıya doğru geçtik. altı yüz on sekizde geçtik. yedi yüz seksen altı bu bölgede. E, aynı zamanda burası e, Fantastik'in altı yüz on sekizi, başka da bir şey kalmadı bu bölgede. Düşen bir altı yüz on sekize geliyor. Yani grafikler hoş değil. Hiçbir yerden, hiçbir beklenti, e, olan bölgeden tepki almıyor. Yok oradan tepki alır, yok buradan alır. Aa, hepsi boş. E, şurada biliyorsunuz üç tane lokasyon çizmiştim sizlere. Ki şu bölgenin güçlü olduğunu, bu bölgeden tepki almasını beklediğim, hatta bu bölgeye, e, geçmez düşüncesi içerisindeydim. Burada durmadı bile. Durmadık yani şurada beş tane fibin olduğu yerde on iki saatlikte baktığınızda neredeyse durmadık bile. Nereye geliyoruz?
Nereye geliyoruz? Bir, artık son yapı dipten yedi yüz seksen altı düzeltmeye geliyoruz. Bir. Aynı zamanda burası e, birinci A T H, hani o ilk balinaların çıktığı, devamında zirveyi bulduğumuz bir altı yüzlerin yedi yüz seksen altısına geliyor. Aynı zamanda burası Fantastik'in sıfır beşi. Aynı zamanda düşen bir altı yüz on sekize bir tık yakınız. Aynı zamanda paralelin, yükselen paralel fibin iki yüz otuz altısı. Hepsi burada. bir, iki, üç, dört, beş. Alttaki düşenle birlikte altı tane fib var burada. Alttaki fibi saymasanız hani orası biraz daha aşağıda seksen dört buçukla ne diyelim an itibariyle seksen sekiz, seksen dokuz. seksen dokuzla seksen altı altı yüz arasında iki bin beş yüz içerisinde burada dev bir lokasyon var. Yani buradan da tepki almayacaksan beni de ayıya girdin diye ikna etmiş olursun Bitcoin. Ethereum'a gelirsek Ethereum sıfır iki yüz otuz altı paralel fib desteğini kırdı. Ee, düzeltme yedi yüz seksen altıya doğru geliyor. Şurada yükselen fibin sıfır beşi, aynı zamanda Fantastik'in sıfır beşi altı yüz on sekizi var. Yani iki bin dokuz yüz on beş. Evet, bunlar böyle. Momentumlar. Momentumlarda hiçbir tepki yok. Yani fiyat düşüyor, bari aşağıya düş. O da yok. Hani aşağıya düş, dibi bulduk falan dedirtecek moda gel. Ee, o da gelmiyor. Bitcoin de aynı. O yüzden buradan söylenecek bir şey yok. Destek dirençleri söylemekten, daha doğrusu destekleri söylemekten başka. Direnç, direnç ne ki? Direnç ne ya? Neye direnç diyorlar ki? Fiyat bir yere yükselirse e, tepki görmesini beklediğimiz yer miydi? Uzun zamandır öyle bir kavramdan uzağız. Dirençlere baktığımız yok. Destekler falan yalan. En azından majörler daha güzel ya. Litecoin'e bak. Biz boşuna mı alıyoruz? Biz başka bir şeyler, bir şey, yani bir şey dönüyor. Çok büyük bir şey dönüyor da biz farkında değiliz. Litecoin haftalık destek dirençten tepki aldı artı üç kırkta. Grafikte hiçbir şey yok. Majör iki yüz otuz altı e, dibinin üstünde. Dip seviyesi iki yüz otuz altısı. A D A eksi bir haftalık destek direnç bölgesinde. Yani ne diyeyim? yedi yüz seksen altının altında yeni dibe gidiyor artık diyeceğiz o zaman. Düşen iki altı yüze yakın. Sol artı dört. Allah Allah.
İyi misiniz siz ya? Bitcoin Ethereum düşüyor, farkındasınız değil mi? Düzeltme yedi yüz seksen altısına kadar geldi. Son yaptığı yükselişin yedi yüz seksen altısına kadar geldi. Ee, şimdilik tepki aldı gözüküyor. Haftalık destek direncinin üstünde. Bunlar iyi mi? Ne oluyor? X R P eksi bir. Düzeltme yedi yüz seksen altı. Hadi fitil mitil atmıştı. Ki ama şurada bunlar da mı fitildi yani? Dolum, evet bunlar da fitilmiş. Şimdi doldurdu da hadi. Ve yani söylenecek bir şey yok. Bunlara ne söyleyeyim? avax. Düşen kanal on beş dakikalık kanal içerisinde kanal orta bandının altında e, artık burada yeni bir dip yaptı. En son yapmış olduğu e, geçtiğimiz aralığın düzeltmesini takip ediyorduk. Yeni dip yaptı. Şunu kaldır. Yani çevirirsek başka bir yerden çeviririz. E, düşen majör yapıda bir altı yüz on sekize kadar geldi. Bir şey kalmadı burada. E, Bir de minörden düşene bakarsak o da iki altı yüz on sekizi burada. Ee, o da dibine kadar indi yani. Yakında o da tepki verir. Tepki vermeyen bir tek bizim Bitcoin'le Ethereum kaldı. Evet, e, B N B'ye geldiğimizde şu an bulunduğumuz yer Fantastik'in sıfır beşi bir. Yükselenin altı yüz on sekizi iki. Yani yedi yüz seksen altıyı kırdı düşen yapıda. E, hedef bire doğru gidebilir. Buradaki destek çalışmaz ise. Öte yandan B N B'de artık biliyorsunuz iki tepe formasyonu görevini yapmıştı. Yani şuradaki yükselen tepedeki iki tepe formasyonu görevini yapmıştı. Devamında şurada dev bir yani obo gibi bir yapımız vardı. Bir baş hedefi kalmıştı. Omuzlar gelmişti. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi izleyeceğiz. Yani bakarsanız buradan ayrı bir şey daha var. Var da var. Evet, burası böyle. Direkt aşağıya çekiyorum. Amerikan piyasaları bu kadar geri çekilirken bizlerin tepki alıp yükselmesi biraz sıkıntı. Piyasadan ayrışması lazım. Ayrışmayı bekler miyiz? Yorum yok. Ee, petrol sıfır altmış dokuz ekstrem bir yerde değil. Klasik hareketler bölgesinde. O yüzden çok laf etmeye gerek yok. Gümüş eksi bir elli. Ee, düşen fibinde bir altı yüzü kırdı. Ee, yükselen yapı iki yüz otuz altıyı kırdı. O zaman bunu hiç kullanmayalım. Pardon. Şöyle yapacağım. Yani geçemedi zaten sıfır beşi. Hani bir ihtimal dedik o giderse. Gitmedi. Ee, biliyorsunuz şurası tepeye çizdiğimizde düzeltmenin iki yüz otuz altısı noktayla tepki almıştı.
Şu an görsel iki tepe formasyonuna doğru geliyor. Tedbirli olmakta fayda var. E, dikkat edin. Altına gelecek olursak, altın birinci olarak şuradan düşen F I B iki altı yüze doğru gidiyor. Düzeltme iki yüz otuz altıyı geçti. Şunu kaldırdım hemen. Burada eğer ki alt bant yaklaşık işte yükselenin bir altı yüz on sekiz seviyesini yeniden aşağıya doğru geçeceği dönemde majör bir düşen yapı oluşacak, bilginiz dahilinde olsun. Altında bu şekilde. Ee, hızlıca ilk önce şuradan balinalara geleceğim. Bir ufaktan moral kazanacak bir yerimiz olsun. Dördüncü satır altmış bir otuza geldi. Üçüncü satır seksen bire geldi. Burası kırk dokuza geldi. Yani her kim aldıysa bir yerde bunu ütopik seviyede halledecekler. Ee, Japonya eksi üç on yedi. Kore eksi üç otuz iki kapandılar. Şangay sıfır seksen, Çin sıfır yirmi dokuz, Hang Seng'de bir doksan yedi eksideler. Avrupa henüz açılmadı. Pas geçtim. Ee, canım ülkem açıldı ama galiba değil mi? Biz saat uygulamıyoruz. Biz de şu an için eksi sıfır otuzdayız. Ekonomik takvime geldiğimizde ekonomik takvimde bugün bizi ilgilendirecek herhangi bir şeyi açıklıyorlar mı? Dayanıklı mallar falan burada yok. Bar konuşması var akşam altı buçukta. Arkasından Bark'ın konuşması var. Başka da bir şey yok. Geldik E T F'lere. Rezalet halde devam ediyoruz. Dün de iki bin yedi yüz tane Bitcoin E T F'te çıkış var. Ee, ağırlıklı BlackRock'tan bin beş yüz elli tane, gerisini toplayınca işte bir K'da onlar yapmışlar. Ethereum E T F'lere gelince günü elli dokuz K ile, yani elli K'nın altında zaten satmıyorlar. Ee, çıkış var. Bir Grayscale yeni ve eski fonlardan yaklaşık olarak ne diyelim dört bin üç yüz tane almış. BlackRock altmış iki bin üç yüz seksen satmış. Fidelity bir K'da o satmış diyelim. Toplamda eksi elli dokuz K ile piyasayı kapatmışız. Ee, şimdi dipten şöyle bir iki ufaktan yeşil görüyoruz da, yani bu yeşilleri gördükten sonra şöyle şöyle sürekli zaten aşağıya doğru satıyorlar. Ee, yapı olarak baktığınızda on beşlik dak-, e, dakikalık grafikte, yani kıyas anlamında Bitcoin daha fazla salan, Ethereum bir şekilde tutunmaya çalışan bir yapı şeklinde ama her bu yapılarda yaptıklarında Ekranda bir şekilde bir ayı bayrağımsı yapılar oluşuyor. Yani çok da söylenecek bir şey kalmamış. Nereden destek bulacağını artık kestirmek falan filan zorlanmaya başladı. Dediğim gibi on iki saatlik grafikte e, son bölgedeyiz. Bitcoin'de, Ethereum'da da şuralar diyelim. E, sonrası artık e, dediğim gibi ayıya ikna olacağım yer. Evet, kendinize iyi bakın. Hepinize sevgi saygılar sunuyorum.